Herkese selam. Bugünkü videomuzun konusu günümüz dünyasının helakı ve geçmiş kavimlerin helakı. Neden önce günümüz dünyasının helakı dedik? Çünkü Allah Kur'an'da sürekli bize geçmiş kavimleri helak ettiğini söylüyor. Nice kavimleri helak ettiğini söylüyor ve bunların sebeplerini de söylüyor. Peki günümüz dünyasındaki durum nasıl? Veya günümüz dünyasını niye Allah helak etmiyor? Veya ediyor mu? Veya öyle bir süreçte miyiz? Bu konuya ayetlerle, delillerle elimizden geldiği kadar ispatlamaya çalışacağız. İnşallah inananlar, tövbe edenler olur. Maksat uyarı olsun diye. Şimdi öncelikle 1-2 dakika şöyle geçmiş kavimlerin Kur'an'da anlatılan helaklarından bahsedelim. Çok fazla ayetleri okumayacağım. Merak edenler internetten bakabilirler veya Kur'an'dan okuyabilirler. Şimdi Allah bize öncelikle hep geçmiş kavimleri helak ettiğini söylüyor ve bunların sebeplerini söylüyor. Ama çok detaylı 10-15 tane her kavim için sebep söylemiyor. Sadece böyle 1-2 tane sebep söylüyor. Şimdi bu sebepler ne? Şöyle bir düşünelim. Ayetlere de bakacak olursak tartıda hile yaparlardı. Bir toplumu bunun yüzünden, sadece bunun yüzünden de değil aslında, büyük ihtimal çok büyük, çok fazla sebepleri var da Allah bu sebebi Kur'an'a koyuyor mesela. Mesela başka bir kavime geliyor, bozgunculuk yaparlardı diyor. O Nuh kavmi içinde, şirk içindelerdi. Ondan sonra başka cinsel sapıklık içindelerdi diyor. Başka bir kavim içinde. Ve bunların hepsini helak ettiğini söylüyor. Şimdi dikkatinizi çeken bir şey var mı? Yani şu Allah'ın Kur'an'da bahsettiği ve helak ettiği bütün kavimlerdeki sebeplerin hepsi şu anki günümüz dünyasında mevcut. Yani bunları tek tek açıklayacağız. Ama bir ayet var. Hiç böyle çok fazla konuşulmayan, kimsenin dikkatini de çekmemiş herhalde. Genelde herkesin konuştuğu belli böyle tartışmalı ayetler var ya, biz onların mesela videolarını çektik işte Zülkarneyn evlilik yaşı, işte Kur'an'da namaz vakitleri var mı yok mu, rekatları, gerçi onun kitabını yazdık var dedik, hepsini açıkladık. Okuyanlar veya videolarını çektik, seyredenler bilecekler. Şimdi İsra suresi 58. ayet var. Çok ilginç bir ayettir. Allah o ayette diyor ki, hiçbir ülke, hiçbir medeniyet, hiçbir şehir dışta kalmamak üzere günaha batmış bütün şehirleri, bütün ülkeleri kıyametten önce ya helak edeceğiz ya şiddetli bir azapla cezalandıracağız. Bu öylece kitapta yazılmıştır diyor. Şimdi bakın, kıyametten önce Allah bütün ülkeleri, bütün şehirleri, günaha batmış bütün kavimleri zaten ya helak edeceğini söylüyor kıyametten önce ya da şiddetli bir azapla cezalandıracağını söylüyor. Şimdi şöyle geçmişimize baktığımız zaman ülkeler bazında görebiliriz cezalandırılmış. Ama konuyu uzatmak için o konulara girmeyeceğim. Çünkü çok uzun video çekmiyorum. Yani bir 10-15 dakika arası. Şimdi peki günümüz dünyası?
Bu şartların hepsi şu anda günümüz dünyasında var mı? Mevcut mu? Hepsi mevcut. Başka bir ayetlerde de onlar gönderdiğimiz Resulleri yalanladılar der. Bu helak ettiği kavimler içinde. Şimdi bakın günümüz dünyasını düşünün. Tartıda hile var mı? Her türlü hile var. Her yerde, Müslüman ülkelerde bile. Müslüman ülke diye bir ülke yok zaten. Ben hani her zaman onu söylemişimdir daha önceki videolarımı seyreden. Herkes kendini Müslüman sanıyor. Müslüman ülke bazına koyuyor. Halbuki öyle bir ülke yok yani zaten. Peki cinsel sapıklık var mı? Var. Dünyanın her yerinde. İslam aleminde bile var. Ona da birazdan değineceğiz. Peki bozgunculuk var mı? Var. Şirke batmışlık var mı? Var. Peki o zaman Allah niye bizi helak etmiyor? Hiç düşündünüz mü? Yani hep ettiğini söylüyor ama bütün şartlar var ama bize bir şey yapmıyor. Yani seyrediyor mu mesela? Sadece bizi seyrediyor mu? İşte son kitabı yolladım, peygamberi yolladım, tamam. Hani hiç müdahale etmeyecek mi? İşte İslam ülkesindeki insanların, Müslümanların da eksik olanı Allah'a imanı, iman etmiş olmamaları. Tam teslim olmamaları. Her şeyi kendi elimizde sanıyoruz. Halbuki Allah Kıyamet Suresi ne diyor? Siz başıboş bırakılacağınız mı sandınız? Şimdi çok açık şunu söyleyeyim hemen. Evet, Allah bizi helak ediyor. Ama bu bir süreç. Bu bir süreç. Yani bugün, yarın, öbür gün değil. Bu birazcık yıllar sürecek bir süreç. Nasıl helak edecek? Nasıl helak etmeye başladı? Aslında bu süreç, şöyle söyleyelim. Allah önce uyarıcılar yollar ve Allah uyarıcılarını yolluyor. Ama hiçbir şeyin Allah'tan geldiğine inanmayan bir insanlık var. Dünyadan bahsediyorum. Müslümanlık da öyle gerçi. Peki nasıl helak edecek bizi? Şimdi Kur'an'da bunlarla ilgili de detaylar var. Nasıl helak ettiği de. Mesela en basiti Firavun'u düşünelim. Musa peygamberimizin gittiği, değil mi? Kur'an'da çok açık ayetlerle nasıl zorluklar Firavun'a verdiğini anlatıyor. Diyor ki kasırgalar yolladık. Haşeratlar yolladık. Kurbağalar yolladık. Çekirgeler yolladık. Kan yolladık. Bir de bunun Tevrat'ta geçen kısmı Kur'an'da geçmeyen, bunların hepsi Tevrat'ta da geçer. Hastalık yolladık der. Ve sadece çocukların öldüğünü o hastalıktan diye değinir. Tevrat'ta ama Kur'an'da hastalık geçmez. Şimdi peki bizi nasıl helak edecek? İşte geldi bir hastalık, dünyayı mahvetti, ekonomileri çöktü, devletler çöktü.
Yani ne yapacağını herkes şaşırmış şu anda dünya durumda. Ne yapacaklar? İşte daha önceki videomuzda söyledik. 3. Dünya Savaşı'nı başlatacaklar. Ama Allah'a bir dönüş var mı? Peki Allah niye böyle yapıyor? Bize dönün diye. Kur'an'da bununla ilgili de çok ayet var. Biz insanları sıkarız diyor. Bize dönsünler diye. Ama diyor biz bir zorluk veririz. Bize dönerler. Onu kaldırınca yine eskisi haline geri dönerler diyor. Bunlar ayet. Yani şimdi bu virüs kalksın, herkes şimdi diyor ki ya bir bitse de tatile gitsek, maça gitsek, oraya gitsek, buraya gitsek, sinemaya gitsek, gezsek, bir tozsak diyor bak. Hani bir zorluk verdi. Çünkü ben bu virüsün her zaman Allah'tan geldiğine inanıyorum. Bize bir ceza olarak geldi dünyaya. Hani Müslüman alemine değil. Peki sırada neler var? İşte Firavun ayetinde anlattığı gibi çekirgeler, kurbağalar, haşeratlar yani böcekler her yerden türeyecek. Ve ekinleri yiyecekler. Ekinler talan olacak. Kıtlık, susuzluk, kuraklık bunların hepsi geliyor. Bakın Allah'ın bunlar hepsi uyarıcı. Mesela ne oluyor? Avustralya'da fareler baskın yapıyor. Başa çıkamıyorlar. İşte Allah o yüzden diyor yerde gökte ne varsa hepsi Allah'ın ordusu. Siz Allah'ın ordularını nereden bileceksiniz diyor. Çekirgeler yolluyor, ekinleri yiyor. Ve bunlar bölgesel bölgesel dünyada oluyor şu anda. Ve bunlar sadece uyarı. Yani 2 yıldır neredeyse bir virüs var ki daha bitmeyecek. Kimse Allah'tan geldiğine inanmıyor. Bunun bir dini, Allah bize ne demek istiyor? Allah bize bir uyarı mı? Daha önceki en son videomda şöyle bir soru sormuştum. Ya Allah bu dünyadan razı mı? Hiç düşündünüz mü? Yani bu dünyaya çivisi çıktı. Bugün sorsanız herkese diyecek ya evet dünyanın çivisi çıktı. Evet ya kıyamete doğru gidiyoruz. Bunu hani insanlar arasında söyleyenler var ya kıyamet geliyor artık falan filan. Geliyor da öncesinde Allah bir uyarıyor. Şimdi bakın bundan sonra neler olacak? 2023 herkes böyle bir zirve yılı. Ondan sonra falan hiç 2023'ten sonra ben biraz rakamlar üzerinde çalışmışımdır. Yani o yüzden söylüyorum. Yani ne olduğunu önemli değil. O da bana kalsın. 2023 yılından sonra daha vahim şeyler yaşayacağız. Artık kuraklıklara, kıtlıklara gideceğiz. Bakın yağmuru yağdıran Allah Kur'an'da hep der ki biz bulutları toplarız, bir araya geliriz, yağmuru biz yağdırırız. Ekinleri biz çıkartırız. Allah bütün nimetlerini çekip alacak. Denizdeki, şimdi Marmara Denizi'nde var işte deniz salyası oluşumu. Ama bu dünyanın her yerinde olacak. Hani salya mı olur, balıklar ölür, hastalıktan ölür, ekinlere hastalık gelecek. Fırtınalar çok daha büyük olacak. Bakın deniz suyu seviyesi, her şeyde Allah ne diyor? Biz bir kadere göre yarattık, ölçüye göre yarattık. Yani Allah bir anda böyle fırtınaları büyük yapmıyor. Buzullar eriyor, eridikçe deniz seviyesi yükseliyor. Deniz seviyesi yükseldikçe fırtınaların şiddeti, hortumların şiddeti giderek artıyor.
Ve bunların hepsi Allah'tan geliyor. Allah diyor zaten bak Firavun ayetini kasırgalar yolladık diyor. Her yerde seller oluyor. Ve bunlar daha bir şey değil. Çok büyüklerini göreceğiz. Toplu insan ölümleri olacak. Depremler 9 büyüklüğünde dünyada deprem duyarsanız şaşırmayın. Çünkü artık Allah'tan gelen hiçbir uyarıyı almayan bir insanlık var. Allah sadece böyle tövbe haşa sanki hayal kahramanı herkesin ağzında ama kimsenin kalbinde değil. Bakın dünya nüfusu 8 milyar değil mi? 6 milyarı, 1 milyar 200 hadi 2 milyarı Müslüman diyelim hadi. Her zaman diyorum bana göre o kadar da yok. Müslüman bir avuç kadar da. Hadi 2 milyarı Müslüman. Ya 6 milyarı zaten son gelen peygambere inanmıyor, Resul'e inanmıyor. Ve kitabına inanmıyor. Bakın ne kadar büyük bir rakam. Yani Kur'an'a inanmıyor 6 milyar. Allah bu dünyadan razı olur mu? Peki bir de şunu son 3 büyük din diyelim hani nüfus olarak da çoğunluk olarak Hristiyanlık ve Yahudilik var. Hani son gelen 3 din olarak düşünelim. Bunların da toplam inanan sayısı 4,5 milyar falan. Bakın geriye kalanı zaten son gelen 3 Resul'e bile inanmıyor, peygambere bile inanmıyor. Kitaplarına da inanmıyor. Dünyada 4000 tane din var. Ve Allah diyor ki bu din bütün dinlere üstün gelecek diyor Kur'an'da. Nasıl gelecek? Önce bir helak olacağız. Şimdi İslam ülkesi nasıl? Bakın İslam ülkeleri ne durumda? Vahim durumda. Kur'an'ı terk etmiş durumda. İşte bunun cezasını da İslam ülkeleri görecek. Evlilik yaşıyla İslam ülkeleri de sapıklık içinde. Ve o videoyu çektik. Kur'an'da evlilik yaşı yokmuş. Her bir bayanın evlilik yaşı Kur'an'da var ya. 8 milyar kadın olsa 8 milyar bayanın evlilik yaşı Kur'an'da yazıyor. Onu açıkladık. Allah bir şeyi eksik bırakmadık diyor. Allah helalleri haramları biz belirleriz diyor. Biz kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Peki başka İslam alemi ne durumda? Adak ve rüşvet. O konuyla ilgili de video çektik. Allah'a adak adıyorsunuz, karşılığında bir şey bekliyorsunuz. Yani rüşvet veriyorsunuz ya. Kur'an'da adak geçer mi? Geçer, var. Ayetler var mı? Onu da açıkladık. Seyretmeyenler seyretsin. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum yani. Mesela şirk. Nazarla şirkin içindeyiz. Nuskayla şirkin içinde. İslam aleminin hali işte bunlar. Kur'an terk edilmiş. Ondan sonra Peygamberimiz döneminde insanların yaşantılarıyla Müslümanlık yayılıyordu. Kitap yoktu ki o zaman. Kur'an daha tamamlanmamıştı ki. Ama şimdi kitap var elimizde, millet dinden çıkıyor. Ateist deist oluyor. Gençlere bakın. Neden hiç sorguladınız mı? Çünkü Müslüman hayatı yaşamıyoruz. Kimsenin kimseye faydası yok. Kimse kimseye yardım etmiyor.
Yani insanlar Allah'ın bütün emirlerine ya Allah yardım etsin diye geçiyor. Allah da diyor ki siz yardım edeceksiniz, ben size yardım edeceğim. İsrail'deki son olaylar, Mescid-i Aksa'daki değil mi? Oradaki insanlar diyor ki Allah'ım yardım et. Bizde diğer İslam ülkeleri diyor ki Allah'ım onlara yardım et. Allah da diyor ki yani ya biriniz yardım edin ki ben de size yardım edeyim. Yani melek mi indirsin Allah oraya yardım etmek için? Allah Kur'an'da diyor ki biz melekleri hak olarak indiririz. Yani bu da işte İslam aleminin hali. O yüzden de Müslüman falanlık da yok. Öyle bir ülke de yok. Yaşanmıyor da zaten. Müslümanlık yaşanmıyor zaten. Şirkin içinde herkes. Çoğu Müslüman. Batmış. Şirk üzere ölerseniz ebedi cehennemliksiniz. Bununla ilgili de ayetler var. Böyle bir uyarı videosu çekeyim de konuyu çok daha uzatırız yani. Ülkelerdeki, Türkiye'deki hali de görürsünüz mesela. Yani üçkağıtçılık almış başını gidiyor. İnsanların umudu, insanlar aç, intihar ediyor. Bir Müslüman ülkede bunlar olur mu ya? Bir Müslüman ülkede bir kişi dese ki ya acım dese oraya 100.000 kişi yardım eder ya. Ne demek der ya, bizim ülkede aç bir insan olur mu? Çocuğumu okutamıyor dese oraya 1 milyon kişi gider ya. O çocuğa yardım eder. Yani kısa özü şu konumuzun, helak olmaya gidiyoruz. Allah bizi helak edecek. Bekleyin 2-3 yıl bu doğa olaylarının artması, fırtınaların da artık insanların ölmesi, yanardağlar patlayacak, depremler çok büyük olacak, ekinler talan olacak, böcekler basacak, çekirgeler basacak, ekinleri yiyecek, hastalık gelecek, denizlerde balıklar ölecek, hastalıktan ölecek. Bunlar dünyanın her yerinde olacak. Ve öyle bir gün gelecek ki artık nimet bulamayacağız. Yani paramız olsa bile alacak nimet bulamayacağız. Bunlar da 3-5 yıl içinde. Çok daha hızlanacak. 2023'ten sonra çok daha hızlanacak. Bakın barajlarda su falan kalmayacak. O yüzden tövbe etmek, İnşallah inananlar olur. Söylediklerimize delili de gelecekte olanlardır. O sıra ben bir daha video çekmeyebilirim. Artık herkes Allah doğru yola iletsin diyelim. Ama insanların da bunun için çaba sarf etmesi lazım. Kur'an'a dönmesi lazım. Bir sonraki videoda belki biraz daha detaylı başka konularda değiniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.